Ahmet Maranki sayfasından merhabalar. Marmaris Bayırköy'ündeyiz. Yol üzerinde yine Bayırköy'ünde bir girişimci, doğa aşığı, organik ve doğal tarım yapan Kudret Bey ile birlikteyiz. Kendisinin tamamen doğal bal peteği, bal mumu, peteği ürünleriyle tanıştık ve bu güzelliklerle, bu mucizeyle de bal mucizesiyle, özellikle Marmaris çam balı mucizesiyle siz değerli Ahmet Maranki sayfası takipçilerimizle tanıştırmak istedik. Kudret Bey merhabalar. En güzel şekilde sizden bilgi almak isteriz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Hoş bulduk. Buyurun.
Ben bal üreticisiyim Marmaris Bayırköy'ünde. Tüm bal çeşitlerini kendim üretiyorum. Arı ürünlerini diyelim. Tüm arı ürünlerimiz mevcut. Bayır Yöresel Köy Ürünleri adı altında. Yani insanlarımız için şifa diyelim.
Değerleri de çok yüksek. Çam balı değil mi?
Kesin, evet.
Marmaris çam balı dünyaca da bilinen bir bal türü.
Evet. Şeker hastalarının yiyebildiği bir bal aynı zamanda. Çam balı.
Yörenin çam ağaçları bir felaketle atlattık Kudret Bey.
Evet, kesinlikle.
Çok üzüldük. Ülkecek bu duruma da çok üzüldük. Canla başla gerek itfaiye erlerimiz, orman çalışanlarımız da canla başla, siz de gönüllü olarak çok çalıştınız ve hani bütün şu anda Türk halkının üzüntüsü çam ormanlarımız ve arılarımız da zarar gördü dediler.
Evet, evet, kesinlikle.
Bu kadar üzülmemizin de sebebi tabii ki Marmaris çamının çok kıymetli ve değerli bir çam olması. O konuda da sizden bilgi rica ediyoruz.
Yani bundan sonra ne kadar olur bilemem ama %80'i gitti galiba bundan sonra.
Kovanlar da mı gitti?
Evet, kesinlikle. Kovanların büyük bir bölümü getiren arkadaşların kovanları da yandı. İnşallah doğa kendisini en kısa zamanda toparlar. İnşallah yine çam balıyla. Şöyle söyleyeyim, ben bunu yeni aldım. İşte bir kez daha olur mu?
Yeni mi sağdınız bu balı?
Evet, evet, kesinlikle.
Evet.
3-4 gün oldu. İnşallah bir kez daha bu tadı tadabiliriz.
Bunun
Mahrum kalmayız.
peki bu balı mesela kapağını açtık.
Evet,
Şekerlenme olur mu ya da kışın nasıl olur? Şimdi çam balı Marmaris'in öyle bir özelliği var değil mi Kudret Bey?
evet. Evet, bu saf çam balı olduğu için kristalleşmez, şekerlenmez. Bal nasıl şekerlenir? İçerisinde ne kadar fazla bitkinin balı olursa o kadar çabuk şekerlenir. Saf bal hiçbir zaman şekerlenmez, kristalleşmez.
Hı hı.
Daha önce de ilk başta belirttim. Çam balı şeker hastalarının yiyebildiği tek baldır diyebilirim.
Evet.
Dokunmaz yani, kesinlikle rahatlıkla yiyebilir.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgilerle ilgili.
Şeker hastalarına.
Ve kapanışı şu güzel bal peteğiyle, arı mucizesiyle birlikte yapıyoruz. Propolis, tamamen doğal propolis. Şöyle Marmaris çam ormanlarını da kaldığı kadarıyla tabii ki gösterelim. Marmaris'i ziyarete gelirseniz Marmaris'in girişindeki Bayır Köyü'nde konaklayabilirsiniz. Kudret Bey'le tanışıp kendisinden bilgi alabilirsiniz. Yine tamamen doğal propolis değil mi?
Bu polendir. Üzerindeki de arı sütüdür. Tüm arı ürünlerimiz mevcuttur.
Arı sütü.
Kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Hepsi çok kıymetli. Şifa diyeyim. Arı ürünleri. Hepsi doğal.
Marmaris'i ziyaret ettiğinizde Marmaris çam balı ile ilgili bilgi alıp tadım yapabilirsiniz. Yayınımızı takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi günler. Sağlıcakla kalın.